Ben seni neden mi sevdim? Ben seni bir okyanusun derinliğinde buldum da sevdim. Parlak bir inciydin benim için. Paha biçilmez bir inci. Ben seni soğuk ve yağmurlu bir günde seni düşünürken gülüşündeki sıcaklığın içime dolup da beni sardığı bir anda sevdim. Seni sadece selvi boyun, siyah saçların ya da kara gözlerin güzel bir yüzün var diye değil, fikirlerinle, konuşmandaki güzelliğin ve benim o kor halde yanan yüreğimle sevdim. Ben seni derinden ve hissederek sevdim. Her kalp atışında vücudumun dört bir köşesine yayıldığını, beni sardığını, her nefes alışımda ciğerlerime işlediğini bilerek sevdim. Seni kış gecelerinin o soğuk yatağında birlikte uyuyup beni ısıttığın, yaz sıcağında uyuyamayıp sıkıntılarım olduğun ve rüyalarımda buluştuğumuz gecelerde sevdim. seni ellerinden tutup kanımın kaynadığı, kalbimin yerinden fırlayacağını hissettiğim anlarda o ıslak dudaklarınla beni sevdiğini söyleyeceğin anları düşünerek sevdim. Ben seni o o sensiz anlardaki boş ve değersiz geçen dakikalarda kayıp zamanlarımızda Seni arayıp bulamadığım Çaresizlik içinde olduğum içki sofralarını Dost bildiğim anlarda sevdim Sen ne kadar uzak olsan da Aramızdaki kilometreler nasıl çoksa Ben de seni o kadar yoğun ve o denli çok sevdim. Seni kalbimde yanan ateşin ile Zihnimde oluşan hayallerin O ay parçası çehrenle Bana derinden bakan O gözlerindeki ışıldığı göreceğim anları beklerken Kalbimin yanıp tutuştuğu anlarda Gelip bu ateşi alevlendirerek Bana sarılarak Beni sevdiğini söyleyeceğin anları düşünerek sevdim Hak ettiğin mutluluğu sana verememekten korkuyorum. Seni beni sevdiğinden fazla sevememekten korkuyorum. Senin sevgine layık olduktan sonra başkaları tarafından o sevgiyi kaybetmekten korkuyorum. Seni kazanayım derken kaybetmekten korkuyorum. Aramızdaki maneviyat haricindeki uçurumlardan korkuyorum. Senin kalbini daha fazla kırmaktan korkuyorum. O temiz ve masum gözyaşlarını daha fazla akıtmaktan korkuyorum. Evet korkuyorum seni kaybetmekten, seni daha fazla üzmekten. Sana kendimi ifade edememekten korkuyorum ya da yanlış anlaşılmaktan korkuyorum uçurumun kenarında yalnız kalmaktan korkuyorum dostluğuna doyamadan ulu orta yalnız kalmaktan korkuyorum yüreğimdeki o ince sızının bir gün çoğalmasından ve beni sarmasından korkuyorum sevgi denen güzelliğinin bir gün beni terk etmesinden korkuyorum. Dostluğun ölüp yerine nefretin yaşarmasından korkuyorum. Korkuyorum evet. Seni kaybetmekten ve seni daha fazla üzmekten. Bir çiçek misali ne ellemeye ne de koparmaya kıyamıyorum uzaktan seyrediyorum çünkü seni daha fazla incitmekten korkuyorum ömründe yaşadığın mutluluğu huzuru sana yaşatamamaktan korkuyorum sana kalbimden fazlasını verememekten korkuyorum sonunda sana göz yaşından başka bir şey bırakamamaktan korkuyorum. Seni sevmekten değil, dostluğunu su istimal etmekten, seni kaybetmekten ve değerini bilememekten ve yüce Rabbime hesap verememekten korkuyorum. Belki de çok fazla korkuyorum. Çünkü, çünkü ben ilk defa seviyorum. Çünkü ben ilk defa seviyorum.